Şu Kızık dediğimiz yoldan biz yirmi senedir çalışıyoruz. yirmi sene oldu bu yol açıldı.
Evet.
Daha bir şey yapmadı yani. Yapacağım, edeceğim, tamam, he hı dendi, yok abi yok. Bunun üzerinde hiçbir şey yok. Hiç icra.
Bir...
Bu Melikgazi tarafı e, güllük gülistanlık, Kocasinan bölgesi köhneleşmiş, veraneleşmiş bir yani şey, şey.
Evet. Bakın, bakın şunu, bakın şunu söyleyeyim. Kocasinan her zaman için üvey evlat muamelesi görüyor arkadaşlar.
Evet, evet.
Koca Sinan'ın üvey evlat muamelesi görmesinin biri işte buralardaki köy halkı. Şehrin işte Koca Sinan'ın merkezine yakın yerlerde yaşayan köylüler. Yani sizin, bizim işte Pınarbaşı'ndan, e, Sarıoğlan'dan, Develi'den, Yahyalı'dan gelen insanların çoğunluğu maalesef Koca Sinan'da yaşıyor.
Evet. Evet.
Bunu cezalandırır gibi hizmet götürmüyorlar arkadaşlar.
Evet.
Bakın ben size en basit örnek vereyim. Şimdi İpek Saray'a bakıyorsunuz Melikgazi'de. Al, e, şeye bakıyorsunuz, Kayseri Park'a bakıyorsunuz Melikgazi'de.
Kayseri Park'a bakıyor. Melik Gazi'de.
Kayseri Forum'a bakıyorsunuz Melikgazi'de.
Forma Melik Gazi'de, evet.
Öbür taraftan e, stat yapıldı, yıkıldı. Stada bakıyorsunuz Melikgazi'de.
Melik Gazi'de.
Organize sanayine bakıyorsunuz Melikgazi'de.
Hep gelirler Melik Gazi'ye.
Serbest bölgeye bakıyorsunuz Melikgazi'de. Para gelirlerinin, ekonominin sirkülasyon olduğu noktaların yüzde doksanı Melikgazi'de.
Melik Gazi'de.
Bu tarafa dönelim. Ahırlar Koca Sinan'da. Matbaacılar Koca Sinan'da. Hurdacılar Koca Sinan'da.
Koca Sinan'da, evet.
Kömürcüler Koca Sinan'da.
Koca Sinan'da.
Çöplük Koca Sinan'da. Hal Koca Sinan'da. Kıyaslayın bakalım arkadaşlar. İşte bu zaten onların ne niyetle hangi hizmeti yaptıklarının göstergesi arkadaşlar.
Evet, evet, evet. Evet, evet.
Koca Sinan'ın üvey evlat muamelesi olmasına artık bizim hayır dememiz lazım.
Evet.
Biz hak ettiğimiz değeri alıyoruz. Sen Koca Sinan'dan az vergi alıyorsun, Melikgazi'den çok vergi mi alıyorsun arkadaş?
Evet. Aynı eşit şekilde alıyor.
Koca Sinan'daki Yüreğir köyündeki vergiyi alıyorsun, götürüp Erciyes'in tepesine harcıyorsun.
Harcıyorsun. Evet.
Kar yağmıyor, ortada kalıyorsun ondan sonra.
Evet.
iki yüz trilyon, iki yüz yirmi trilyon oraya para harcar. Önce, öncelikle buradaki insan, öncelikle buradaki insan köyüyle şehir arasında gidişini gelişini sağlar.
E, yol baştan altı ayda bir arabalarımızın şeylerini yapıyor. Rotlarını bilmem şunlarını bunlarını.
Yüzde yüz konuştuğumuz şeylere katılıyor.
Bakın.
Ben AK Parti Kocasinan köy temsilcisiyim.
Buyurun.
Arkadaşlar olarak hepimize söz veriyorum bundan sonra Büyük Birlik Partisi'ne.
Söz veriyor yani.
Veriyor
Bakın,
Allah'tan veriyor yani.
arkadaş.
Söz başkanım.
bakın, bakın arkadaşlar.
Evet başkanım.
Ben de arkadaşlar şunu eğer ki candan ve e, gerçekten kalpten söylüyorum. Eğer ki bu söylediklerimizi biz yapamayacaksak, yapacak yeteneğimiz yoksa, biraz önce de söyledim, seçimlerden sonra dönüp arkamızı onlar gibi gideceksek Allah nasip etmesin. Ama diyorum ki size söz veriyorum. Sizin iki yüz elli oyunuz var.
İnşallah, inşallah, inşallah.
iki yüz elli oyunuzun iki yüz ellisini de bir cevap olarak siz bizi unuttunuz, biz de sizi sandıkta gömdük demek için Büyük Birlik Partisi'nin üstüne basın, Onlara ne demek istediğinizi gösterin.
Tamam.
Biz de o görevlere gelirsek, Allah nasip eder de gelirsek, sizin yapmış olduğunuz bu birlikteliğin karşılığını ilk önce söz veriyorum bu köyden başlatacağız.
İnşallah.
İnşallah.
Söz veriyorum ben de.
İnşallah.
Ben de o zaman çıkıp kamuoyuna diyeceğim ki medyaya, biz gittik oraya, o insanlar bize güvendi, inandı, söz verdi. Biz de o köye layık olan en iyi hizmeti yapıyoruz. Kalkınmanın, güzelleşmenin ilk adımını biz buradan atıyoruz. Biz ömrümüz vefa gösterdiği sürece hizmet etmek istiyoruz. Yaşımız da genç. Allah ömür verirse bilgimizi, birikimimizi, tecrübemizi kullanmak istiyoruz. Yani şunu söyleyeyim. Bir sonraki seçim bir yıl sonra. Yani genel seçimler.
Evet.
Bir yıl sonra kapınızı çalmayan yüzümüz olmaz bizim zaten arkadaşlar. Köye dahi almayın bizi o zaman. Ama eğer seçerseniz o zaman bizi de inanıyorum ki yaptıklarımızdan dolayı köyün girişinde davulla zurnayla karşılarsınız. Ben de Büyük Birlik ekip.
<laughs> Şu C H P'nin başkanına da takın.
Bak sözünden, sözünden dönmeyecek ha.
Özellikle İbrahim Başkanım da aslında C H P'li kardeşim.
Hadi sen Alperen oğlum.
Vallahi yakıştı yani.
Gel.
Başkanım C H P'li başkanına
Ona ayırdım bir tanesini zaten. Ben kendi rozetimi vereceğim.
Ha kendi rozetini
Yakışıklı. Hadi bakalım. Geleceğin Alperen'i. Gel.
Vallahi son beşimiz arkadaşlar.
Bekir Bey yok mu getirmedin mi? Zaten bayraklar.
Hayırlı uğurlu olsun. Sağ olasın.
Sayın Başkanım, C H P'li Başkanım adak da bizden oldu artık.
Teşekkür ederim.
Çek çek. Ha, öteki C H P sandık başkanı ha. Delege.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hadi.
Gençlere tak da.
C H P temsilcisini aldık. AK Parti temsilcisini de aldık. Tamam mı? Ha.